O da çok büyük bir fesat ve günah. Kadınların çalışması. Çok büyük bir fitne, fesat ve günah. Misli yok.
Kadınların nefes almasının günah olup olmadığı Kur'an ve hadislerde geçmediği için kadınların nefes almasında bir sorun yoktur.
قل إن الله كرم المرأة بهذه العقوبة، عقوبة الضرب.
Kadınların şoför olarak arabaya binmesi şehvatta girer. Yani kadınlar araba kullanamaz.
Biz camia olarak bayanların araç kullanmasını caiz görmüyoruz.
Hanımını, kızını, gelinini çalıştıran kazancının bereketini bulamayacak buyuruyor.
Dolayısıyla kadının sesi özellikle kışkırtma nitelikli bir ses değilse, şarkı söylemiyorsa, türkü söylemiyorsa, kadının sesi...
Erkekler kadınlardan üstündür. Hani kadın erkek eşitliği diyorlar ya. Bu tamamen yalan.
Bu sefer karı açıyor başını. Eskiden olsa Allah affetsin yanacağız, manacağız. Şimdi ne diyor? Kim dedi sana saçının bir teli görünse yetmiş sene yanarsın?